Gofret dağıtıyorlar.
Anneciğim ben sana ne dedim? Kimseden bir şey almıyorsun, yabancılardan hiçbir şey istemiyorsun. Anlaştık mı?
Hı hı.
Hadi sen doğru okula. Babam beni bekliyor.
İyi ki biraz eğlendik. Reva gördüğün cezaya bak.
Senin bu eğlencelerin çok olmaya başladı ama. Senin bir gecede yediğin parayla burada bir ailenin hayatı kurtulur.
Babamı söylemeyeceksin değil mi? Yarış muhabbeti.
Tamam söylemeyeyim. O zaman ablanın arabasını ehliyetsiz ve izinsiz bir şekilde garajdan kaçırdığını söyleyeyim.
Abi dalga geçme ya.
Uzatma, anahtarı ver. Anahtarı ver. Minibüse bindireceğim seni. Cüzdan yanında mı?
Açarsan arabayı alacağım.
Açarım tabii ha. Bak minibüsün geliyor ha, kaçırma bunu. Gel.